Bu tisa Risale-i Nur'un sırlarından bir sır. Niye yazılmış? Tasavvuf zamanı değil. Öyle değil mi? Hakikat ilmi. Hakikat ilmi. <laughs> Ve işin garibi en son yazılan Risale'lerden biri. 1934. Sparta mı? Sparta. Yani Barla'dan İstade işte Sparta'ya götürdükleri zaman 35'teki mahkeme için herhalde orada yazmış. Eskişehir'e sevk ederken. Yani bu telvihat ettiği sa Hulusi Efendi'nin Allah rahmet esin şaheser şaheser olarak tasvif ettiği bir eser, şaheser. Bir de 5. mektubu düşünelim. 5. mektuba düşünelim. Ne diyor? tarikat perdesi altında şeriatın ve sünnet senyenin ihyasına çalışmak vaciptir diyor. Tarikat perdesi altında beşinci mektubun orasını oku. İkincisi Feraiz-i diniyeye ve sünnet-i seniyeye tarikat perdesi altında hizmet. Veriyor. Evet. Yani Risale-i Nur'un ikinci vazifesi, ikinci hizmet devresi. Burada gayet sarih. İkinci hizmet devresi, ikinci vazifesi neymiş? Feraiz-i diniyeye ve sünnet-i seniyeye tarikat perdesi altında hizmettir. Evet. Bu nedir? Hüküm olarak vaciptir. Öyle mi? Evet, Birincisi farz. İkincisi vacip. Bu... Üçüncüsü sünnet hükmünde. Yani ittihad İslam'a çalışmak sünnet hükmündedir. Mesleki farz. Mesleki vacip, mesleki sünnet. Mesleki ümmetin diğer fertlerini bağlamaz. Risale-i Nur hizmetinde bulunanları bağlar. Birincisi hakayık imaniyenleşi ve ehl-i iman dalaletten kurtarmak. Bu farzdır. Tarikat perdesi altında sünnet seniye ve şeriatın icrasına çalışmak vaciptir. Şimdi bu telvihat-ı tisa demek ki tarikat perdesi altında dediği şeyin talimatından ibaret. Düsturlarından ibaret. Öyle görünüyor alakası var yani. Beşinci mektupla telvihat et ciddi alakası var. Evet. Salavat. Allahümme salli ala seyyidine. <laughs> efendim, efendim e, ı Tisa e, biraz önce de bahiste geçtiği gibi 1934'te Sparta'da neşredilmiş. Muhammed Erbil, Esad Erbil Hazretleri 1931'de şehit edilmesinden sonra 34'te neşredilmiş. Beşinci mektupla alakası var dediniz ya efendim. E, şimdi e, Hazreti Üstad hakikat mesleğini kurmuş. Burada tarikat anlatılıyor. Beşinci mektupla e, diye bakıyor. Oradan beşinci mektubun sırrında yazdığımız kitapçıkta da söyledik. Efendim e, buradaki alaka ne olabilir? Yani tarikatı e, üstüne perde çekip hakikat mesleği mi kurmuş üstad? Yoksa e, tarikatı şey gösterip, menba gösterip hakikat mesleği mi kurmuş? Ne anlamalıyız efendim? söylediğimiz gibi tarikat Türkiye'de örfi mana olarak e, tasavvuf demektir. Yani sen tarikatta mısın dediğin zaman tasavvuf ilminde e, bir terbiye görüyor musun? Tasavvuf ilmine mi dahilsin? Bunun manası bu. Türkiye'deki örfi idare, bu, örfi tabir bu. Ee, <laughs> Risale-i Nur hareketi de, sahabe hareketi de, e, bu aradaki bin senelik terbiye sistemindeki hareketler de hepsi bir tarikat çizgisi üzerinde gidiyor. Yani tarikat çizgisi umumi bir çizgi tarikat çizgisi umumi bir çizgi. Bunun üzerinde gitme vasıtaları var. Sahabe neyle gitmiş? Şeriat ilmiyle gitmiş. Doğrudan doğruya şeriat ilmiyle gitmiş. Ondan sonra gelen büyük saatler tasavvuf ilmiyle, Hicri 300'den sonra tasavvuf ilmiyle bin sene Ümmet-i Muhammed'i tasavvuf ilmiyle terbiye etmişler. 1300'e geldiğinde Cenab-ı Hak bir hakikat mesleği ortaya çıkarmış. Yani hakikat ilmi tarikatta, yolda yani tarikatta, hakikat ilmiyle gitmeyi vasıta olarak emretmiş. Bediüzzaman da bunu ilan etmiş. Yani e, buradaki e, telvihat-ı tisadaki kaideler hakikat mesleğindeki insanlara da bağlayan şeyler. Çünkü hakikat mesleği tarikat çizgisi üzerinde yani kendisi, azimendi tarikat üzerinde gidiyor. Tarikat çizgisi var yani. Hakikat ilmi tarikat çizgisiyle gidiyor. Tasavvuf ilmi tarikat çizgisiyle gidiyor. Şeriat ilmi tarikat çizgisiyle gidiyor. Tarikat umumi caddedir. Bunun üzerinde gidişlerin vasıtaları değişiyor. Onun için 5. mektup Risale-i Nur talebelerine hitap olduğu gibi Telvihat-ı Tisa da aynı aynına Risale-i Nur talebelerine hitaptır. Bu Kastamonu layıkasında sünnet-i seniyenin icrası, bazı ince meseleler vesaire, takva meseleleriyle ilgili bir mektup var. Hı. Bunlar Risale-i Nur'un mesleğinde olan şeyler. Risale-i Nur'un mesleğinde olan şeyler. Yani Risale-i Nur'un mesleğindeki hakikat ilminde bir velayet tarzı var. Tasavvuf ilminde bir velayet tarzı var. Şeriat ilminde bir velayet tarzı var. Ne yani hepsi var. Sahabede hiç dikkat etmemişler ama yani işlerin baştan sona kadar hepsi keramet, hepsi harika yani. Hepsi harika ama dikkat etmemişler ya yani. onlar sahabe, Resulullah ne diyor ona bakmışlar yani etraflarına bakmamışlar bile yani. Elinde bir değnek, on arşın bu yana, on arşın o arşın önünü aydınlatıp gidiyor. Bakmamışlar bile yani. Ya yani da de değnek aydınlatır demişler gitmişler yani. Ya bunun gibi yüzlerce her birinin hayatında yüzlerce binlerce hadise var. Bunlar ama şeriat ilmiyle tarikatta gitmişler. Şeriat ilmiyle. Resulullah'ın çizgisinde şeriat ilmiyle gitmişler. Ondan sonra gelenler tasavvuf ilmiyle gitmişler. Tasavvuf dikkat etmiş böyle şeylere. insanların terbiyesinde ee, nefis terbiyesini öne çıkarmışlar. Nefsi e, gemlemişler. Aşkı ileri çıkarmışlar. Aşkla nefsin diğer e, şubelerini e, atıl hale getirmişler. Ve adamı çizgide tutmuşlar. Ümmeti çizgide tutmuşlar. Ee, ondan sonra gelen bir hakikat ilmi var. Bu telvihat ise hakikat çizgisindeki insanların terbiye metotlarıdır, terbiye düsturlarıdır. Yani 5. mektuptaki e, tarikat perdesi altında şeriatın ve sünnetinin icrasına çalışacak, parlatılmasına çalışacak dediği, o tarikat perdesinin altında dediği o tarikat işte bu bu telvihat-ı tisadır. Doğrudan doğruya nur talebelerine aittir yani. Doğrudan doğruya. Buradaki şey tamamen evet tasavvufa atıflar yapıyor ama bizim ona kıyas için öyle yapıyor. Aslında aynı aynına aynı, risale Nur talebelerinin dersidir bu yani. Ben e, terbiyat deyince medreselerde şu bilinir ve şu anlaşılırdı. Yani tarikatta böyle vartalar var. Risale-i Nur'da bu vartalar yok. Tarikata girerseniz bu vartalara düşersiniz. Tarikattan uzak kalın. Bugüne kadar Risale-i Nur'un tefekkür cephesi, hakikat cephesi, icraat, mesleki icraat cephesi hiçbir zaman ele alınmamıştır. Romantik, şairane, Efendim felsefi zevki bir meslek halinde e, devam edip gidiyor. Halen öyle gidiyor yani. Halen öyle gidiyor. Yani şu ne diyor yani? Ne demektir yani? Bu ne diyor? Bu telühat-ı neye yazılmış. Kime yazılmış? Tarikatın zamanı değilse zaman olmayan bir şeye, Bediüzzaman koskoca bir risale niye yazmış? Öyle değil mi? yani zamanı değilse zamanı geçmişse lüzumsuz şey hale gelmişse atıl hale lüzumsuz demeyelim ama atıl hale gelmişse onun e, eski şeylerin derhatır edilmesi risale-i nurun mu işidir yani. Rebelli zaman işimidir o. Bunlar oturulup konuşulması lazım gelen e, üzerine yerinde müzakere edilip kafa yorulması lazım gelen şeyler. Ama maalesef bugüne kadar ve halen neyse bunda da bir hikmet var. Onu bilmiyoruz. Tenkit suretiyle demiyorum. Ama Cenab-ı Hak o kapıyı kapamış. Yani nedir bu? Bizim uğraştığımız işin adı nedir? Biz neyiz? Risale-i Nur bir tarikat hareketi mi? Tarikat hareketi değilse bu fena fil nedir? Fena fil manası nedir? Bir gazya, bir lamba bir şişe getirip bir odayı aydınlatmak yani Üstad Hazretleri seri imalat fabrikasının dersini mi veriyor bize? Üzerinde epey epeyce demeyeyim temel meselelerin hiçbiri konuşulmamıştır. Risale-i Nur'da konuşulması lazım gelen temel meselelerin hiçbirisi konuşulmamıştır. Onun için romantik, şairane, cezbekarane, felsefi ki Risale-i Nur bunların hepsini doldurmuş. Yani fevkalede yüksek bir belagat, yüksek bir mantık, natıka, Efendim yüksek şey bir felsefe karşısında hiç kimse duramıyor. Böyle cezbedar, cazibekar, hoş bir meslek. Böyle takılmış gidiyoruz yani. Üzerine eşeleyip de bu işin dibinden ne varı daha henüz Nur camiası ne düşünebildi, ne o noktaya gelebildi. Günü gelecek veya acaba veya acaba bu bir kol olarak mı çıkacak? Yoksa umum bununla meşgul olacak mı? Bence bir kol olarak çıkacak. Umum yine böyle kalacak. Bence öyle. sale i Nur'da azmendi gibi azmendi filizlenmiştir. Belki ikinci bir ateşleme olabilir. Bir kol olarak çıkacak bu iş. Evet. Üçüncü terbi. Risale-i Nur'un birinci sözündeki, 22. sözündeki tevhid bahsinin ehemmiyeti ne kadarsa Barla lahikasındaki bir mektuptaki bir yazının ehemmiyeti o kadardır. Bazı kocalar risale i güya anlatıyorum diye. Efendim ikiye ayırıyor. Bazısı ise belagattır, beyanattır. Ötekileri hüccettir, hakikattir. Hiç öyle bir şey yok. Risale-i Nur'un hepsi hakikattır. Risale-i Nur'un eğer Risale-i Nur'sa en hücra, en hücra köşesindeki bir mektuptaki bir ibareyle 29. sözdeki melaikenin vücudun ispatı arasında fark yoktur. Kisi aynı kuvvettedir ve aynı ehemmiyettedir. Bu Risale-i Nur'da yazılı. Benim fikrim değil bu. Bir şeyin ehemmiyetli olması için diyor. Bir sözün ehemmiyetli olması için illa Risale-i Nur'un mühim bir risalesinde yazılı olması şartı yoktur. Hatırladın mı? Evet. Bugün birini dinledim. Güya aleme istikamet veriyor. İkiye ayırdı. Birisi Risale-i Nur'un haşa yüz bin defa posa kısmı işte. Okusan da olur, okumasan da olur. Öteki taraf da işte hücceti imaniye. Öyle değilmiş. Yanlış anlamışlar. Evet. Üçüncü terbiye. Velayet bir hüccet-i risalettir velayet bir hücceti risalettir. Şimdi her şeyin menbaı işin aslıdır. O işin aslı başlangıcıdır. Sonra o şey tekamül eder ama başlangıca göre tekamül eder. Başlangıçtan koptuğu zaman o iş asliyetini kaybeder. Nur talebeleri, Risale-i Nur'un herkesi yani. Sonraki de, evvelki de, bilhassa evvelkiler. Ya yani bediye bir velayet izafeleri yok mudur? Yani Bediüzzaman zaman hazretleri şu yazdığı eserlerin her bir kelimesi 100 tane velayet yüklüyor. Emsalsi şeyler bunlar. İşte üçüncü mektup bilmem hangi dağın tepesinde en yüksek ağacın üzerinde yuvada yüz tabakalık yükseklikte yuvada benim hissiyatıma ortak olmak İbrahim Hulusi'nin hakkıdır. Kartallar gibi yaşamış ya. Ya kartallar gibi yaşamış ya. Bazul Eşhep Bazul Eşhep Abdülkadir Geylani'nin torunu evladı, talebesi onun gibi yaşamış ya. Nasıl hayat sürüyor orada? 15 gündür hiç kimse uğramadı. Sonra 3 ay diyor. Ne yiyor, ne içiyor, nasıl banyo yapıyor? O kadar temizliğe hassas bir insan. Şafi mezhebinde çok hassasiyet vardır temizliğe. Nasıl oluyor bu iş? Yani biz şimdi bir felsefeci zamanın peşine mi takılmışız? Evet. Velayet, bir hüccet-i risalettir. Tarikat, bir bürhan-ı şeriattir. Efendim, e, burada biraz önce söylediğiniz Kastamonu layıkasındaki yer, e, esas velayet, esas takva ve esas azimet ve esas sünnet-i seneye gibi ince fakat ehemmiyetli esasları muhafaza etmek bir vazife-i asliyesidir. Sevki zaruretle bu hadisatın fetvalarıyla onlar terk edilmez diyor, emrediyor efendim. Üstad Hazretleri'nin vefatıyla bu emir yani Risale-i Nur'un vazife-i asliyesi terk mi edilmiş oluyor efendim? Hayır, hayır. Garip Garip şekilde devam etti. Hiçbir zaman mesleğin aslı ne bozuldu, ne geriledi, ne yavaşladı. Ama zahir başka gitti, batın başka gitti. Hakikat başka gitti, cedel başka gitti, felsefe başka gitti. Ara Risale-i Nur camiasına olan şey budur. Hazreti Bediüzzaman zaman vakt zamanında, Hazreti Üstadımız zamanında cereyan eden hakikatlerin hepsi aynı aynına maneviyatta perdeli Risale-i Nur camiasında devam etti. Hulusi öyleydi, Feyzi öyleydi, Husrev öyleydi. Onlar Ahmet Fuat Efendi öyleydi. Yani yüzlerce insan biline bilinmeye. İşin kemalatını sünnet-i seniyeyi, esas velayet, esas takva, esasat sünnet-i seniyeyi muhafaza ettiler ve devam ettiler. Meslek bozulmadı. Bozulanlar onları dinlemeyenler oldu. Bozulanlar onları dinlemeyenler oldu. İşi cedel zannettiler. İşi felsefi zannettiler. İşi çarpışmak Cedel, mantık yani felsefi şeylerle uğraştılar. Kendileri zarar etti, kardan zarar ettiler. İnşallah asıldan zarar etmezler ama büyük e, noksanlık oldu yani büyük noksanlık oldu. Ama meslekte bunlar aynen muhafaza edildi, hiç eksiksiz, hiç eksiksiz bunda hiç endişe yeri yok yani meslek bozulmadı. Ve halen aynı hal devam ediyor. Aynı manevi vaziyet devam ediyor. Yoksa olmaz. Yoksa Risale-i Nur işini bitirmiş olur. Yani kendisi bitmiş olur daha doğrusu. Risale-i Nur bitmedi. Bitmediği için de bu düsturlar aynen halen cereyan ediyor daire içerisinde belli büyük zatlar tarafından idame ettiriliyor bunlar. Ne şüphe yeri yok. Evet. Tarikatın dini ve uhrevi ve ruhani çok mühim ve ulvi neticelerinden sarf nazar yalnız alemi İslam içindeki kutsi bir rabıta olan bu kuvvetin inkişafına ve imbisatına en birinci tesirli ve hararetli vasıta tarikatlar olduğu gibi alemi küfrün ve siyaseti Hristiyaniyenin nuru İslamiyeti söndürmek için müdehiş hücumlarına karşı dahi üç mühim ve sarsılmaz kalay İslamiyeden bir kalasıdır. Nedir o üç mühim İslam? Kalesi. Örf, adet, ananı, kıyafet. Harf ve tekkeler, zaviyeler, medreseler. Üç. İslamiyet'i muhafaza eden üç kale. Örf, adet, ananı ve kıyafet. İki. Medreseler, tekkeler, zaviyeler. Üç. Kur'an harfi. Bunlar üç kale İslamiye. Bunları tahrip ettiler. Onun için iş müşkül oldu. Evet, demek ki tekkeler, zaviyeler, dergahlar 3 kale İslamiyet'ten bir tanesidir. Merkezi hilafet olan İstanbul'u 550 sene bütün alemi Hristiyaniyenin karşısında muhafaza ettiren İstanbul'da 500 yerde fışkıran Envar-ı Tevhid ve o merkezi İslamiyet'teki ehli imanın mühim bir noktayı istinadı o büyük camilerin arkalarındaki tekkelerde Allah Allah diyenlerin kuvveti imaniyeleri ve marifeti ilahiyeden gelen bir muhabbet ruhani ile cüshu huruşlarıdır. Evet 1453'e 550 ilave edilirse 2003 eder. 1453'e İstanbul kaçta fethedildi? 1951. 51. 50, 53. 53. 1453'e 550 sene ilave edildi mi? 2003 eder. Halbuki bu Risale'yi 1934'te yazmış. 1934'te dikkat çekerim yani. Kendisinden sonra kaç sene sonra e, 34, 2003 70 sene sonra 70 sene sonra gelecek hadiseyi o gün haber veriyor. O hadise nedir? 2003'te manevi büyük bir inkılap olacak. Manevi büyük bir inkılap ve maddi büyük bir değişim bir hal olacak. Ve onu 70 sene evvelinden söylüyor. Burada hadise o. Evet. 2003. Ne oldu 2003'te? AK Parti iktidara geldi. AK Parti parti olarak parti değildir yani parti değildir. 2003 bir inkılap başıdır Türkiye'de. İslam alemine bir inkılap başıdır. Bu inkılabı o parti temsil ediyor ve halen o işin vazifeliği görevlisi işinin başında. İnşallah başa da çıkaracak. Evet.